İyi günler arkadaşlar, ben Utku Eryılmaz. Bugün sizlere U S B aygıtı tanınamıyor hatasının çözümünü göstereceğim. Şimdi öncelikli olarak telefonunuzun internetini açıyorsunuz. Telefonunuzun internetini açtıktan sonra Switch uygulaması var. Switch uygulamasını Google Play Store'dan ücretsiz olarak indiriyorsunuz. İndirdikten sonra Switch uygulamasını açıyorsunuz. Switch uygulamasını Play tuşuna basıp çalıştırdıktan sonra size bir kod gelecek. Oradan o kodu adres çubuğuna yazıp enterliyorsunuz. Ardından dosyalarınız çıkıyor. Dosyalarınızı indirdikten sonra İnternet Download Manager'den indirdiğinizi farz ediyorum. Oradan aynı şekilde image zip, zip dosyasını çıkardıktan sonra işte zip dosyasını çıkartıp hedef klasöre çıkardıktan sonra dosyalarınızı yedekliyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.